Geçti mi üşüme?
Çay içiyorum, biraz var.
Ateşin çıkmasın yine.
Yok ya, normal.
Al ilacını iç.
Sağ ol. Fatmagül, sabah sesimi yükselttim. Biraz sinirliydim, özür dilerim.
Ben de kontrolümü kaybettim. Onları birden karşımda görünce. Neyse onları konuşmayalım, çok geriliyorum.
O adam Fahrettin Bey mi bulmuş Hacer'i?
Hı hı, tek başına gitmiş.
Hacer niye böyle bir şey yaptı hala anlayamadım.
Hamileymiş. O yüzden bir süre Mustafa'dan da Yaşaranlardan da uzak durmak istiyormuş. Ama bu arada da Mustafa'yı korumakmış niyeti. Da yine o pisliklerle kötü bir şeyler yapmasından korkmuş. Engel olmak istedim demiş babana. Fahrettin Bey uzun geliyor da baban kısa ondan.
Mustafa'nın yine Yaşaranların adamı olduğu kesin. Dün dükkana gelmesinden belli.
Her şey yolunda gibi davrandı bir de. Hacer'in evi terk edip kaçtığını söylemedi bile.
Fatmagül, bundan sonra evde de dükkanda da yalnız kalmak yok. Sokağa tek başına çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Sen benim için çok önemlisin. Senin güvenliğin her şeyden önemli benim için.
Günaydın. Günaydın.
Geçmiş olsun.
Sen nereden çıktın ya?
Dün gece bizde kaldı. Ne çok uyudun.
Sabaha kadar gözümü bile kırpmadım ki. Az önce de babamın telefonuyla uyandım. Mümtaz amcayla işleri varmış. Onu burada beklememi istiyor.
Ne işleri varmış?
Bilmem, söylemedi.
Ben sana kahvaltı hazırlayayım.
Aa, ben hazırlarım.
Abinin de ıhlamur kaynatacağım zaten.
Ben de geleyim.
Tamam, sağ ol Denizciğim. Hadi gerisini ben hallederim.
Peki.
10 dakikaya kadar çıkar mıyız?
Tamam abi, çıkarız.
Ben de geliyorum Gül mutfağına. Kalmam evde tek başına artık.
Kerim al bunu da giy.
Sağ ol.
Hadi bakayım. Güzel güzel kurula. Islak kalmasın elin, ıslak kalmasın.
Ben gireyim.
Ha tamam, gir gir.
Yıkanacak bir şey var mı?
Ama bırak ben hallederim ya.
Ateşin ne durumda? Hafif var gibi. Çıkacak sanki.
Bir şey olmaz.
Hazırım ben.
Bugün de gitmeseydin Kerim.
Dün de gitmedim. Bugün kesin gitmem lazım. Haftaya duruşma var zaten, gidemeyeceğim.
Ben de üstüme bir şeyler alayım geliyorum.
Tamam abla.
Hadi sen de çocuğu içeride giydirme, terleyecek şimdi.
Ha, tamam tamam.
Ama tam iyileşmedin ki. Tekrarlayacak hastalığı.
Fatmagül, pastamız varmış.
Evet, dün istemiştin ya.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Afiyet olsun.
Ya bu pastayı ağız tadıyla yemek kısmet olmayacak mı?
Benim yüzümden mi?
Yok canım, ondan demedi.
O yüzden bu pastayı yemek geçiştirilemez. Bunun için özel olarak hazırlanılmalı. Sadece masaya bunun için oturulmalı ve törenle yenmeli bu pasta.
Pastayı çok seviyorsun.
Hayır. Fatmagül'ün elindeydi, her şeyi seviyorum. Deniz biraz çatal bıçak çıkarsana.
Tamam. Abi.
O zaman ben herkesi çağırayım. Yensin öyle çıkalım. Murat! Gel halacığım bak dolapta ne unutmuşuz. Meryem abla, Kadir abi, yenge.
O zaman ben de bugün sizinle Gül Mutfağı'na gelirim. Babam beni oradan alsın.
Hadi siz de gelin pasta yiyin.